Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, ben YouTuber olmak istiyorum. Arkadaşlar, böyle nasıl diyeyim, YouTube videolar çekmek istiyorum. Elimden geldiğince sizi videolarımla mutlu etmek istiyorum arkadaşlar. Daha önceden bu, bu cihazımı almadan önce çekemiyordum. Ben küçüklüğümden beridir YouTuber olmak istiyorum. Umarım beni seversiniz. Abonelerimiz, videolarımız, her şeyimiz yüksek ol- olur inşallah. Ve arkadaşlar, videolarımı öğle araları atmaya çalışacağım. Sabahlar canlı dersler oluyor. Akşamları babam geldiğinde kızıyor bana yatmadığım için. Bu yüzden de öğle ara çekeceğim. Ve bir tarafta kendimi, bir tarafta da ekranı şey yapmak istiyorum. Göstermek istiyorum ama e, bunun için de gece gündüz çalışıyorum arkadaşlar. Umarım başarırım. Size iyi günler diyorum. Bu videomuz tama tanışma amaçlıydı arkadaşlar. Görüşürüz.